Merhaba dostlar, ben Turanay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size sigortada emekli olabilecek süresini doldurmasına rağmen biriken prim borçları yüzünden emekli olamayan vatandaşlara gelen yeni bir müjdeli haber hakkında bilgi vermek istiyorum. Bilindiği gibi Türkiye'de yaklaşık 40 bin kişi süresini doldurmasına rağmen emekli olabilmesindeki prim borçları biriktiği için şu anda emekli olamaz durumda. Bu aşamada vatandaşın rahat bir şekilde prim borçlarını peşin olarak ödemesi ve arkasından da emekli aylığını alabilmesi için yeni bir protokol imzalandı. Sosyal Güvenlik Kurumu ile devlet bankaları arasında yapılan kredi yapılandırma protokolü ile kişiler, daha doğrusu emekli olmaya hak kazanan kişiler buralardan 36 ay vadelerde alacağı krediyi peşin olarak emekli prim borcunu ödeyecek ve aylık almaya hak kazanacak. Yani yaşlılık aylığı almaya hak kazanacak. Bu müjdeyi SGK Başkanı Sayın Yılmaz verdi. Kamu bankaları derken Ziraat Bankası, Devlet ve Halk Bankası eliyle verilecek olan bu kredinin geri ödemesi 3 yıl, faiz oranı da 1.60 oranından verilecek. Vatandaşın bu aşamada merak ettiği husus kimlerin faydalanacağı, kimlerin faydalanabileceği. Bu aşamada 4B yaşlılık aylığı alabilecekler, 4B'den prim borcunu ödemesi halinde emekli olabilecek kişiler, 4A yaşlılık aylığı alabilecekler ve ek 5 ile ek 6 kapsamında çalışan işçilerin prim borcunu ödemesi halinde yaşlılık aylığı alabilecekler. Bunun yanında bir de doğum ve askerlik borçlanmasını ödemesi halinde de emekli olabilecek kişiler bu imkandan faydalanacak. Ziraat, Halk Vakıf ve Halkbank vereceği krediye başvuru yapmanız için öncelikle SGK kurumuna gitmeniz gerekiyor. Yani bulunduğunuz il ve ilçedeki SGK'ya giderek buradan emekli olma hakkını kazanıp kazanamadığınıza dair başvurunuzu yapıyorsunuz. Hak kazananlar da buradan alacakları belgelerle istediği banka şubesine giderek kredi başvurusunda bulunacak. Söz konusu emekli prim borçlarının yapılandırılarak peşin olarak ödenmesi son gününe kadar bankalar tarafından verilecek imkanlar arasında. Yani bu aşamada yapılan açıklamada 40 bin kişiden bahsediliyor. Emekli olup aylık alabilecek ve bu aylıkta da kredisini ödeyebilecek insanların bu fırsatı kaçırmaması önemli bir husus.